Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda önümüzdeki Valorant turnuvaları hakkında konuşacağız. Size küçük bir bilgilendirme yapacağım. Yine bu konu dışında da C S G O'nun efsanelerinden GeT_RiGhT Valorant'a profesyonel oyuncu olarak başlayacak. Bu konuda da küçük küçük şeylerden bahsedeceğim. Kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Siz de yine konuyla alakalı düşüncenizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir önceki videonun sonunda da söylemiştim. Bundan sonra izleyeceğiniz üç dört videoyu ben aynı gün içerisinde çekiyorum. Dolayısıyla hani konularla alakalı güncellik problemi yaşarsanız hani bunları yorumlar kısmında ekstra olarak belirtirseniz, hani o güncellemeyi siz yaparsanız beni çok memnun edersiniz. Yine acil bir şey olursa ben bunları sizinle paylaşmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce devam eden bir yılbaşı çekilişimiz var. beş arkadaşa bin iki yüz elli Valorant puanı veriyoruz. Açıklamalar kısmındaki linkten o çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılım şartları: kanala abone olmak, videoyu beğenmek, ekstra puan almak isterseniz de Instagram'dan ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Çekilişe katılmasanız dahi bunları yaparsanız da beni çok memnun edersiniz. Turnuvalar ile başlayalım. Fotoğrafları daha iyi görmeniz adına kameramı küçülttüm. Yine videonun sonunda eski haline getireceğim. Turnuva takvimine ilk olarak Valorant Challengers ile başlayacağız. Bu Valorant Challengers turnuvası bölgesel bir turnuva olacak. First Strike finalleri gibi de düşünebilirsiniz bu durumu. Fakat Valorant Challengers turnuvamızın en düşük aşaması olacak. Yani Valorant Challengers'ta derece yapan takımlar Valorant Masters'a yükselecek. Valorant Masters'a yükselen takımlar da Valorant Champions'a yükselecek. Valorant Champions'ı da dünya şampiyonası olarak düşünebilirsiniz. Yani dünyada yılın en iyi takımı belirlenecek de diyebiliriz. Valorant Challengers'ı kendi cümleleriyle şöyle tanıtıyorlar. Hikayeler yazan, starlar yaratan ve hani rekabet ortaya çıkaran bir bölgesel kapışma olarak belirtmişler kendileri ve hani Masters turnuvasına da eleme, eleme yolu olarak da bunu belirtmişler. Yani öyle söyleyeyim. Masters turnuvasını da şöyle tanımlamışlar. Champions yani şampiyonlar aşaması için her bölgeden en iyi takımlar birbirleriyle karşılaşacaklar. Birazdan size slotlardan da bahsedeceğim. Buradan benim anladığım kadarıyla Masters aşaması bölgesel değil genel bir turnuva olacak. Bir nevi şey gibi de düşünebilirsiniz. Bu Worlds olsun, Counter Strike'daki Major'lar olsun, bunlardan önce bir elemeler gerçekleşiyor. Yani Masters'ı da bu şekilde düşünebilirsiniz. Bölge fark etmeksizin takımlar ana dünya şampiyonası için kapışacak. Bu arada bu Valorant Challengers ve Valorant Masters turnuvaları yıl içinde üç kez gerçekleşecek ama Valorant Champions tabii ki de yılda bir kez gerçekleşecek ve bu da bir sene sonra, yani önümüzdeki Kasım'ın sonunda, Aralığın başında gerçekleşecek. Kendilerinin de belirttiği gibi Valorant Global Şampiyonluğu belirleyecek bir turnuva olacak bu turnuva. Hani Challengers turnuvasını yapmaktan yana pek bir sıkıntılarının olacağını zannetmiyorum ama bu pandemi döneminde Masters turnuvasını yapmak sıkıntı yaratabilir. Hani belki ilerleyen zamanlarda genel bir turnuva yerine kıtasal bir turnuva haline de getirebilirler bunu diye düşünüyorum. Belki Challengers benzeri bir şekilde ilerletirler. Hani tabii ki pandeminin gidişatına bağlı bir durum ve yani kendi planları da farklı bir yönde olabilir. Seyircisiz bir şekilde kapalı bir arenada da oynatabilirler maçları. Tabii ki hani bunları zaman içerisinde daha ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Pandemi bitsin artık da şöyle turnuva murnuva izleyelim. Turnuvalara gidelim ya. Gerçekten çok istiyorum.
Bu konu böyleydi. Şimdi takvim kısmına geçelim. Evet, turnuvaların iki bin yirmi bir takvimi bu şekilde. Bahsettiğim Valorant Challengers yirmi dokuz Ocak itibariyle başlayacak ve yani burada da kendileri de belirtmişler. Online açık eleme olacak bunlar. Bu elemeler Şubat ayı içerisinde sonlanacak. Mart'ta yine Masters'ı izleyeceğiz. Sonra Nisan sonunda bir Challengers daha olacak. Yine işte Haziran başında, Mayıs sonunda bir Masters daha izleyeceğiz. Sonra Temmuz sonunda bir Challengers daha olacak. Eylül içerisinde bir Masters daha izleyeceğiz. Ekim ayı içerisinde Champions aşamasına ilerlemek için son şans turnuvası da düzenleyeceklermiş. Ve buradaki takvimde gözüktüğü üzere de Kasım sonunda, Aralık başında Champions yani Dünya Şampiyonası'nı izleyeceğiz. Baktığınız zaman mevsimsel açıdan çok güzel bir dönemde gerçekten üç adet turnuvanın bulunması harika duruyor. Yine kış ayına da bu Dünya Şampiyonası'na sıkıştırmaları benim hoşuma gitti. Ama neredeyse bir sene olduğu için hani birazcık da ne denir, can sıkıcı bir durum. Tabii ki hani güncel pandemi durumunda bir Dünya Şampiyonası yapmaları pek de mümkün değil. Bölgesel turnuvaları gayet güzel bir şekilde online yapabilirsiniz ama dünya şampiyonasını online bir şekilde yapamazsınız. Siz hani kendiniz maç aratırken görüyorsunuz. Tokyo'da üç yüz ping, işte Bahreyn'de iki yüz ping vesaire alıyorsunuz. Dolayısıyla hani Amerika'daki adamla Avrupa'daki adam oynarken ciddi ping farkları vesaire olacağı için hani dünya şampiyonasını bu dönemde yapmak pek pek mümkün değil. Umarım ki pandemi devam etmez, biter de hani bu takvim sıkıntısız bir şekilde uygulanır diyelim. Yine bu Challengers turnuvası üç ayrı hafta sonunda gerçekleşecekmiş ve Challenger finaliyle sonlanacakmış. altı haftada üç turnuva olacağı söyleniyor. Her turnuva için açık elemelerin olacağı söyleniyor. İlk dört bitirenler sonraki etkinliğin açık elemelerini geçecekmiş. Challenger finallerindeki top takımlar da Masters aşamasına ilerleyeceğini belirtmişler burada. Slotlar şu şekilde: Kuzey Amerika'ya üç slot vermişler. E M E A bölgesine dört slot vermişler. Brezilya'ya iki slot vermişler. Kore'ye iki slot vermişler. Japonya'ya iki slot vermişler. S E A bölgesine iki slot vermişler. Latin Amerika'ya bir slot vermişler. Direkt kazanan Masters aşamasına ilerleyecek. Bu E M E A bölgesinde aynı zamanda Bağımsız Devletler Topluluğundaki ülkeler, Türkiye ve M N A I dediğimiz Orta Doğu ülkeleri de katılacak. E M E A bölgesinde dört takım gerçekten az duruyor ama on altı takımlı bir turnuva yapıyorlar ve hani en çok slotu da E M E A bölgesine vermişler. Türk takımları için gerçekten çok zorlu bir rekabet olacağını düşünüyorum bu Masters aşamasına, Champions aşamasına ilerlemek için. Umarım ki takımlarımızdan bir tanesi en üst aşamalarda, hatta Champions aşamasında yarışabilir. Çok keyifli turnuvalar döneceğini düşünüyorum. Umarım yanılmam bu konuda. Challengers formatı bu şekilde. Bu bahsettiğimiz Masters aşamasında on iki takım Champions aşamasına ilerleyecek. Champions aşaması dediğim gibi Dünya Şampiyonası olacak. Dünya Şampiyonası'nın slotları şu şekilde. Kuzey Amerika'dan Masters aracılığıyla iki takım, E M E A bölgesinden bizim de içinde bulunduğumuz bölgeden iki takım, Brezilya'dan iki takım, Latin Amerika'dan bir takım, Japonya'dan bir takım, S E A bölgesinden iki takım ve Kore bölgesinden de bir takım gelecek. Slots via L C Q olarak gördüğünüz şey de Last Chance Qualifier. Bu da bu on iki takım dışında, Masters dışında kalanlara özel bir turnuva daha gerçekleşecek. Son şans turnuvası gerçekleşecek. Ve yani burada da her bölgeye, yani geniş olarak bölgelere birer slot vermişler. Anlayacağınız üzere her Masters'tan dörder takım çıkacak. Son şans turnuvasından da dört takım çıkacak. Bu şekilde on altı takımla bir dünya şampiyonası gerçekleşecek. Bu son şans turnuvasında Kuzey Amerika'ya bir slot, işte Avrupa bölgesine bir slot, Brezilya ve Latin Amerika'ya birlikte bir slot, bu Asya bölgesinde de bir slot vermişler. Baktığınız zaman bu Masters aşamasında şampiyonlar bölümüne ilerlemek için gerçekten çok yoğun bir rekabet olacak. Turnuvalarda umarım ki yeni iyi oyuncular, yeni iyi takımlar keşfederiz. Keyifli turnuvalar olur. Hani konu üzerine çok da söyleyecek bir şey yok. Yine ayrıntılar daha çok geldikçe, konu daha da ortaya çıktıkça hani bunları da sizinle paylaşırım. Hani e-spor videoları, turnuva videoları yaparız. Beraber tartışırız. Hatta canlı yayınlara başlayacağım diyorum Twitch üzerinde. Orada tartışmalar yaparız. Hani maçlar canlı yayınlıktan sonra hani beraber maçları izleriz, maçları yorumlarız. İlerleyen zamanlarda bu tarz şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Siz de genel olarak konuyla alakalı düşüncelerinizi, kendinizin belirtmek istediği şeyleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi Get Right konusundan kısaca bahsedeyim. Profesyonel olarak yaklaşık on beş yıl boyunca Counter Strike oynayan Get Right Valorant'a geliyor. Hani bilmeyenler için, Counter Strike'da son bir iki yılda başlayan insanlar için pek bir anlam ifade etmeyebilir ama kendisi Counter Strike'ın efsanelerinden biri. Oyunun lurkerlarından biriydi ve hani yeni ajanımız da lurker olacak bildiğiniz gibi. Hani Get Right'la birlikte denk gelmesi gerçekten hoş oldu gibi geldi bana. Kendisi bu arada benden sekiz yaş büyük, yirmi dokuz Mayıs doğumlu. Ben de yirmi dokuz Mayıs doğumluyum. Ben de iyi bir lurker'ım arkadaşlar. Sanırım bu doğum günüyle alakalı bir şey. Başka Mayıs doğumlular varsa onlar da iyi lurker olabilir. Araştırılsın bu durum. Twitter hesabından on dokuz Aralık'ta küçük bir video yayınlamıştı. Ardından bir hafta sonra yirmi altı Aralık'ta Valorant'a geleceğini resmi olarak duyuran bir video da yayınlamıştı. E, Counter Strike'da işler artık pek de istediği gibi gitmiyordu. N I P kariyeri kötü sonlanmıştı. Yani, yani kötü sonlanmıştı demek çok da doğru olmaz ama bir nevi hani devirleri geçti de diyebiliriz bu adamların. Bir zamanlar N I P süperdi yani önüne geleni süpürüyordu falan filan ama tabii ki de hani zamanla olduğu gibi hani modası geçti mi denir artık bilmiyorum. En son Ocak başında Dignitas takımına transfer olmuştu N I P kadrosu. Hani onun öncesinde farklı takımlarda da de-, denemişlerdi şanslarını. Dignitas takımı da tam istedikleri gibi gitmedi. Takım yine dağıldı. Counter Strike'da kalanlar oldu ama Get Right'ta Valorant'a geleceğini duyurdu. Hangi takıma gelebilir? Açıkçası kafamda iki tane takım var şu an için. Birisi birazcık hayalperestlik olacak ama bahsedeceğim ilk takım G iki olacak. G iki oyuncularından tekini bench'e çekmişti. Get Right orayı doldurabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki de hani direkt geldiği gibi Get Right'a G iki'de yer vermek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Hani şu an Valorant'taki durumunu hiç bilmiyorum. Ama G iki böyle şov işlerini vesaire sever. Hani Get Right'ın da hani Valorant'a alışmasına çok büyük bir problem çıkaracağını zannetmiyorum. Onun dışında Fnatic'in resmi olarak bir takımı yok ve hani Fnatic gibi bir takımın da takım duyurma konusunda ilk duyuracağı oyuncu Get Right olursa eğer havalı bir giriş yapabileceklerini düşünüyorum bu şekilde. Hani Fnatic neden bu kadar geç kaldı bunu da anlamıyorum. Belki hani birazcık gidişatı görmek istiyorlar veya ilerleyen zamanlarda daha oturmuş kadrolardan birini direkt bünyelerine katmak istiyorlar. Bu tarz bir şey de olabilir tabii ki. Yani yine bu turnuva konusunun ardından belirtmek istedim bunu. Çünkü hani önümüzdeki turnuvalar başlamadan önce Get Right'ın bir takımının olacağını düşünüyorum. Ben hani önümüzdeki turnuvalar içerisinde izleyebileceğimizi düşünüyorum. Yani muhtemelen birkaç yıl profesyonel olarak oynayıp o hani analiz sunucu masasına doğru ilerleyecektir. Hani otuz yaşında olmasına rağmen dediğim gibi hani çok sıkıntı çekeceğini zannetmiyorum. Umarım ki gerçekten iyi bir performans sergiler, başarılar elde eder. Çünkü gerçekten sevdiğim bir isim. O stickerlar falan Counter Strike'a ilk geldiği zamanlar almak için peşinden koşturuyorduk. Güzel güzel zamanlardı. Get Right konusu da bu şekilde. Get Right hangi takımda görmek istersiniz ve yani takımda görmek yerine o analiz masasında mı bulunmalı sadece, artık hani profesyonel kısımdan çekilmeli mi? Bu konudaki düşüncelerinizi de belirtebilirsiniz. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekstra destek sağlamak isterseniz katıl butonunu kullanabilirsiniz. Discord'dan Discord'umuz sunucumuza katılabilirsiniz. Instagram'da ve Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.